Bir akıl risalesi var muhterem Müslümanlar. Muhaddisinden Ebu Nuaym'in veya ona benzeyen büyük muhaddislerden birinin bir akıl risalesi var. Orada aklın faziletinden bahsederken bir hadisi şerif zikredilmiş. Şöyle diyor bakınız. Cenab-ı Hak aklı yaratmıştır. Ona şöyle yap diyor, yapıyor, böyle yap diyor, yapıyor. İleri git diyor, gidiyor, geri gel diyor, geliyor. Faraza Cenab-ı Hak akla hitap ediyor ve hitabında neyi emrettiyse olduğu gibi yapıyor. Söyle, aynen itaat ediyor. Sonunda sen kimsin, ben kimim diye Cenab-ı Hak soruyor akla. Ben senin yarattığın bir nur, sen de kainatın Rabbisin, benim Rabbimsin diyor. Aklın itirafı böyle. Cenab-ı Hak nefsi yarattı diyor. Ona emirler veriyor, hep ters düşüyor. Sonunda sen kimsin, ben kimim diye sordu diyor. Muhterem Müslümanlar, nefis sen sensin, ben benim dedi diyor. Onun için nefis başımızın en büyük belası muhterem Müslümanlar. Cenab-ı Hak nefsimizin şerrinden cümlemizi muhafaza buyursun inşallah. Yak, yaktı ateşe, yine sen sensin ben benim dedi diyor. Aç bıraktı Cenab-ı Halik-i Zülcelal. Orucun faziletini de böylece anlamış oluyoruz. Aç bıraktı ve aç bıraktı diyor. Sonunda soruyor Mevla, sen kimsin ben kimim diye. Sen alemin Rabbisisin, ben de senin yaratığın dedi diyor. Muhterem Müslümanlar, bu bakımdan oruç nefis terbiyesinde en müessir amildir. Oruç, onun için büyüklerdeki riyazat, Peygamber-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin eyyam-ı biyz oruçları, ayların on üç, on dört, on beşinde, sonra haftanın pazartesi ve perşembe oruçları, sonra yevmi Aşura'nın bir gün evveli bir gün sonrasıyla oruçlar, sonra farz olan Ramazan-ı Şerif'in oruçları nefis terbiyesinde en büyük amildir. Hatta gençler, İslam gençliği, Allah Resulü'nün şöyle bir işareti de var. Delikanlılık çağına geldiniz mi evleniniz buyuruyorlar. Müslümanlar, oğlan büyüyünce hemen evlendirilir, kız istenince verilir diyor ecdadımız, değil mi? Kız istenince verilir. Hayırlı bir yere tabii. Oğlan da delikanlı oldu mu hemen evlendirilir. Hatta eski hocalarımız Kapı Camii'nin bu kürsüsünden bunu söylerlerdi. Acele daima şeytandandır, teenni Rahman'dandır. Sadece bazı şeylerde acele edilir. Bunlardan biri, bir kimseden borç almışsanız elinize gelince hemen vermek. Bir de muhterem Müslümanlar, bir kimse vefat etti mi hemen istirahatgahına, inşallah istirahatgahtır, kabrine götürmek, bir an evvel defnetmek, yerleştirmek, acele burada aftaldır ve evladır. Bir de bir delikanlı büyüdü mü, evlenecek çağa geldi mi, bilhassa devrimizde hemen evlendirmeli. Latife ediyorum. Şimdi içinizde gençlerden bazıları, hay hocam Allah razı olsun be, ben evlenecek çağa geldim, benim babanın daha hiç işin üzerine vardığı yok filan diyenleriniz vardır. Tamam mı muhterem Müslümanlar? Ben şimdi o babaları ikaz etmiş oldum inşallahü teala. Delikanlılar evlenecek çağa geldi mi? Muhterem Müslümanlar, burada da birkaç cümle söylemek lazım. Zaman zaman bize her meslekten delikanlılar geliyor, dert yanıyor bakınız. Gençler, bilhassa gençler veya oğlan evlendirecek babalar, sesimi duyunuz. Efendim diyor işte tahsil zamanında falan yerde, çarşı ortasında, yol kavşağında gördük, birbirimizi tanıdık, sevdik, evlendik diyor. Tamam mı? Dertli delikanlı. Şimdi ben diyor tövbe ettim, İslam'a döndüm fakat hanımın dönmesi mümkün değil, ne yapayım diye ağlayarak geliyor. Ya, ya muhterem. Veya bunun tam aksi, hanımcağız nasılsa yolu hayra ve hakka uğramış, tövbe ediyor, başını örtüyor, uzun manto giyiyor, kalın çorap takıyor, elinde doksan dokuz tesbihi, gece yarısından kalkıyor, geçirdiği namazlarda kaza ediyor, efendiye geliyor. Efendi sabah namazı geçiyor, kalkar mısın? Adam delikanlı pür hiddet kalkıyor. Ya sen yapıyorsun madem şu benim işime bari karışma falan diye. Bazen de çok daha tehlikeli şeyler söylüyor tabii. Niye? Çünkü evvelden evlendirirken gençler veya gençleri evlendirecek babalar, anneler, asil ailelerden denginiz, küfüdüz diyoruz ona, küfü. Yani asalette, hatta zenginlikte, hatta aşirette, hatta güzellikte, inançta en alasını, en iyisini iki deli, delikanlının birbirine tıpkı olacak şekilde benzerini alacaksınız ki sonundan ihtilaf unsuru meydana gelmesin, dedikoduya, perişanlığa, ayrılığa. Mahkemeler, mahkemeler boşanma davalarıyla huzursuz. Bakınız mahkemelere. On binler, yüz binlerce ayrılma dosyaları. Hakimler bizar, mahkemeler bizar, aileler bizar. Dul kadın, başı, bükü, başı bükülmüş, rengi kaçmış yavrular, yetim ve öksüz çocuklarla dolu dünyamız muhterem Müslümanlar. Öyleyse ne yapacağız? Yavruları evlendirirken çok dikkatli olacağız. Küfünü hem güzel, hem ahlaklı, hem dindar, hem ibadet ve taatında, hem Allah ve Resulüne bağlı, her halükarda muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun bir evlilik, akıl kârı budur muhterem müminler. Ben öyleyse genç evlatlarıma bilhassa tembih ediyorum.
Aceleyle ve kararsız kalkan tesadüfi aile kuranlar sonunda çok sancı çekmişlerdir. Bazen ömürler heder oluyor. Dahasını söyleyeyim muhterem Müslümanlar. Birçok ailelerde intiharlara sebep oluyor. Evet. Gazeteleri görüyorsunuz. Günlük sütunlar ve sayfalarda intihar etti, intihar etmek istedi, intihar ediyordu kabilinden. Rabbimiz muhafaza buyursun. Kendi canına kendi kıyan insanlar. Sebebine aile geçimsizliği veya buna benzeyen şeyler. Böyle olmaması için aklımızı iyi kullanacağız, akıllı davranacağız. Mesut bir aile. Ben size bazen büyük annemizin, anne annemizin veya baba annemizin hayatını ve yaşayışını örnek olarak veririm, hatırlayacaksınız. Sabahleyin erkenden kalkıyor muhterem müminler. Baba annemiz veya anneannemiz sabahleyin erkenden kalkıyor. Kış günü ise sobayı yakıyor. O zaman böyle evde şarıl şarıl lavabodan su akmazdı. İbrikla, leğenle bez serilir, havlu verilir, abdest suyu dökülür ve küçük yavrular, zaman zaman söylerim size muhterem Müslümanlar, küçük yavrular abdest almayı dedesinden ve nenesinden ve babasından öğrenirdi. Nasıl mı muhterem Müslümanlar? Nasıl mı? Zira hadi evladım bakayım al şu ibriği babana su dök derdi annesi. Hadi evladım şu ibriği al dedene abdest suyu dök derdi. O yavrucağız abdest suyu dökerken daha beş yaşında abdest almayı rahat rahat öğrenirdi. Aziz Konyalılar, iç barışın, kardeşliğin, uhuvvetin gelecek dersime kaldı. Hemen arkasındaki undede vel hubbu esası diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri vel aklu aslu dini dedikten sonra vel hubbu esası diyor. İslam'ın gelişi, Kur'an'ın inişi ve benim peygamber oluşumun gayesi muhabbettir, muhabbettir, sevgidir, sevgidir diyor muhterem Müslümanlar. Onun için Hazreti Adem Aleyhisselam'a Safiyullah denir. Hazreti Nuh Aleyhisselam'a Neciyullah denir. Hazreti Halilur Rahman'a İbrahim Aleyhisselam'a Halilullah denir. Hazreti Musa Aleyhisselam'a Kelimullah denir. Hazreti İsa Aleyhisselam'a Ruhullah denir. Bizim Peygamber Efendimiz'e ne denir? Habibullah denir. Yani bu dinin banisi ve binasının temel taşı Sevgidir, sevgidir, sevgidir Muhammed, muhterem Müslümanlar. Kabe-i Muazzama'dan çıktık, seneler evveldi. Babu Ziyade tarafı, orada dar sokaklar vardı. Eski hacılarımız bilirler. Pakistanlı bir kardeşim ayağımın ucuna bilmeyerek basıverdi. Pakistanlı bir kardeşim ayağımın ucuna basıverdi o sıkışık zamanda. Muhterem Müslümanlar, öyle acayip bir tavırla elime böyle sımsıkı sarıldı ki, bakınız kardeşlik ve uhuvvet, İslam kardeşliğine bakınız, elime böyle sarıldı. Beni affedin, bağışlayın, özür diliyorum, ayağınızın ucuna bastım dedi. Yani İslam'da, İslam'da ayağının ucuna bile bir kardeşi basıldı, bastığı zaman yetmiş defa beni affet, istiğfar ediyorum deniliyor. Öyle olunca, öyle olunca biz tekrar sesleniyoruz. Bu milletin saadetini isteyenlere bütün müesseseleriyle bu milletin kalbine, ruhuna, iç alemine, manevi yaşantısı ve hayatiyetine İslam'ın aşkını, sevgisini, Hazreti Kur'an'ın nurunu, Hazreti Muhammed'in haslet ve faziletlerini damarına şırınga edercesine doyuracaksın ki verdiğin şeyin karşılığını isteyeceksin. Muhterem Müslümanlar, geçen derste de geçen derste de bu derste de bir kardeşim kağıt yazmış. Bazı mümin kardeşlerimin hemen üç dakikada dua edeceğim. Hastaları için dua ricaları var. Ben kısaca dua edeceğim, siz de amin diyeceksiniz. Bu kardeşlerimizin muradı hasıl olsun inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Allahümme Rabbena la ted'a lana zenben illa gafarteh ve la hemmen illa ferracteh ve la deynen illa eddeyteh ve la merizan illa şefeyteh ve la merizan illa şefeyteh ve la merizaten illa şefeyteha ya erhamer rahimin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, irhamna verham cemi'a ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem rahmeten amme. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle.
Borçlularımıza edalar nasip eyle. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa lütfet ya Rabbi. Esma-i Hüsna'nın hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine, Kabe-i Muazzam'ın hürmetine, Kitab-ı Kerim'in hürmetine, dertlilere deva, hastalara şifa, borçlulara edalar nasip ve mukadder eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.